Arkadaşlar günaydınlar. Efendim Oxford'daki günümüzün başlangıcındayız. Birazcık koşarak gideceğim ama ayağım buna izin vermiyor maalesef. Neyse. Bugün yine rüzgarlı, fark ettiğiniz üzere. Harika bir gün seçmişim. Yine siz benim sesimi duyamayacaksınız gibi hissediyorum. Umarım öyle olmaz. Şimdi otobüse bineceğim. Woolwich Arsenal durağına gideceğim. Oradan da Paddington'a gideceğim. Paddington'da 11.50'de benim zaten trenim Oxford'a giden. O bir saat sürüyor. Londra'dan Oxford'a gitmek. Oyster Card burada. O trenin Londra Oxford arası trenin biletleri de telefonumda. O yüzden bir sıkıntı yok. Bakın kombinim de bu. Hadi bakalım. Gelsin otobüsümüz, gidelim. Hafiften acele etmem gerekiyor çünkü saat 10.50. Benim zaten trenim 11.50'de. Hani bir saatim var oraya varabilmek için. Kendime hiç vakit bırakmamış gibi oldum. Biraz sessiz. Arkadaşlar galiba geç kalıyorum ben. Ya abi şunun sesini açıyorlar. Daha demin de aynı videoyu çektim ben. Neyse yani galiba geç kalıyorum ve varamayacağım vaktinde. Öyle gösteriyor çünkü uygulama. Yani 2 dakika falan var benim oraya yürümem için. 2 dakikada da kim nereye yürüyor yani. O yüzden trene yetiştim arkadaşlar ama galiba diğer kendi Oxford'a giden trene yetişemeyeceğim. Çünkü şu anda 5 durak var. Saat zaten buçuk oldu. O 5 dakikadan olmuyor maalesef. 2 dakikadan olursa 40'ta oluyor, yetişiyorum. Ama 2 dakikadan değil, genelde şu anda bile 3-4 dakika oluyor. 3-4 dakika olduğu için ben yetişemiyorum. Çünkü tam 11.50'de gösteriyor benim Paddington'da olmam. Tren kalkıyor 11.50'de. Umarım bir şekilde yetişirim falan. Umarım tren gecikir. Arkadaşlar yetiştim. Ben bindim, kapılar kapandı. Öyle söyleyeyim size. Şu anda gidiyoruz. Ama yetiştim yani, kendimle gurur duyuyorum. Koşarak, hepsini koşarak yaptım. Evet, ilk durağımıza vardık arkadaşlar. Burası Reading olarak geçiyor. Ben Oxford'da ineceğim işte. Bakın böyle. Dizi izliyorum falan. Evet, vardık arkadaşlar Oxford'a. Birazdan duracağız. Bayağı hızlı oldu. Bir saat bile değil şu an. 12.30 saat. 12, 12.40. Bayağı hızlı geldik. Ben anlamadım yani zaten. Bölümü bile bitiremedim ki dizinin. Çok saçmaydı. <laughs> Çok hızlı geldik yani. Bayağı Oxford yakınmış buraya. Ben bu kadar yakın olmasını beklemiyordum. Bir bakayım da ben buradan nasıl şehir merkezine gideceğim. Bir de o var. Orayı hiç düşünmedik. Ben buraya kadar gelmeyi ayarladım da şehir merkezine nasıl gideceğim onu bilmiyorum. Öyle şehir merkezine gitmeye çalışırken size yine video çekerim.
Arkadaşlar Oyster Card Oxford'da geçmiyor tabii ki. Oyster sadece Londra için, unutmuşum. Bir an otobüse binerken elim Oyster'da kaldı. Mallaştım çünkü geçmediğini fark ettim. Sonra neyse ki kredi kartı geçiyormuş. Apple Pay ile ödeyecektim. Wallet'ım da kabul etmedi o sırada, tamam mı? İnternete bağlanmıyor falan diyordum. Yalan yani. Bağlanabiliyorum gayet. Neyse en sonunda normal kredi kartıyla ödedim. Artık ne kadar ödüyorum, ne oluyor bilmiyorum ama tren istasyonunda kalmamam için, şehre geri dönmem için kullanmak zorundaydım. Kusura bakma baba. Şimdi arkadaşlar böyle yani. Otobüse bindim. Otobüsün kalkmasını bekliyorum. Hemen size bir iki yolu göstereyim bir dakika. Şu ekip de Türk bu arada. Bakın şurada kadın madın da var ya. O ekip de Türk yani Türkçe konuşuyorlar. Ne yapacağız falan diyorlardı. Ben onlarla merkezde kesin buluşuruz. <laughs> Evet, şimdi zaten iki durakta arkadaşlar benim otobüsüm. Hemen indim. Ve şu anda da gidiyorum şeye doğru bu arada. Radcliffe kamera var. Bu Oxford'un artık simgesi olmuş zaten. Oraya doğru gidiyorum. Orada da bir fotoğraf çekilirim yani. Çekilmezsem dövüyorlarmış bana. Öyle dediler. Şu an ben oraya doğru yürüyorum. Zaten herkes burada. Gerçekten de küçük bir şehirmiş. Burası da direkt merkez yani. İki durak. Yürüsem bile gelebilirmişim ben buraya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burası da okul binası diye biliyorum. Bunun arkasında kalıyor benim gideceğim yer. Zaten oradan sonra okul binaları başlıyor. Ve hani okullar böyle bütün şeye yayılmış durumda. Şehre yani öyle bizim gibi bir kampüsün içinde değil. Belli bir noktaları yok. Gördüğünüz büyük ihtimal her tarihi bina okulun bir kampüsü, bir departmanının yeri, bir bölümünün olduğu yerdir. Zaten küçük bir şehir olduğunu hemen anlıyorsunuz yani. Bütün otobüsler falan her yere gidiyor. İşte her yer her yerle aynı bir kere. <laughs> Hepsi birbirine çok benziyor ama güzel bir yer. Ben şimdi benim buradan karşıya geçmem lazım mesela. Arkadaşlar görebilirsiniz. Şu anda ben meydana çıkacağım. Şu sağa dönünce meydan var. Orada zaten evet geldi kendisi. Bu bahsettiğim kamera. Oha. Oha. Şaka mı bu okul?
Bir şey diyeceğim. Bu okul şaka mı? Böyle okul mu olur? Tamam kusa bu artık yani. Tövbe yarabbim, bütün içine etti yani videonun da. Turistler, turistler. Ve evet. Arkadaşlar mekana geldik. Mekana geldik dostlar. Şaka mı? Çok iyi değil mi? Evet arkadaşlar. Bakın hemen ben çok uzağında mı kaldım? Yakında mı kaldım bilemedim. Çok gösteremedim dostlar ama bu Radcliffe kamera. Koca bina. Siz bunu göremezsiniz. Ve burası da üniversitenin zaten kampüsü. Yani şu demirlerden içeri zaten giremiyoruz. Buralar ama şu da üniversite. Şu çok iyi değil mi saati falan? Harika yani, bayıldım açıkçası. Bakın ama çok hoş değil mi? Mis. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki üniversite planımıza doğru yürüyoruz. Üniversite binamıza doğru yürüyoruz daha doğrusu. Bir bakacağım notlarımdan <laughs> sırayla hangisine gitmem gerektiğine. Wow, bir turist kafilesi. Böyle yani şu anda burayı hep yürüyerek gezeceğim. Neyse ki ayağım bana şu an sıkıntı çıkarmıyor bu arada. O durumda iyi, size sağlık güncellemesi olsun. Ama evler, binalar, okullar harika. O yüzden bayıldım. Bu da buranın ünlü Covered Market işte. İçinde tüm yemek yerlerinin bulunduğu yer. Buradan girebilirsiniz ama ben şu an aç değilim. O yüzden şu an buraya girmeyeceğim. Zaten Harry Potter'cılar için kurulmuş gördüğünüz üzere. Ay, yürüyüş varmış burada. Benim şans. Neyse ben burada <laughs> normalde gitmem lazım da nasıl geçeceğim bilmiyorum. Biraz bir yürüyüş var burada, bir pankart, bir eylem. Çok anlamadım. Umarım neyse kenardan geçerim, sıkıntı yok. Yani buradan işte gideceğim. Oxford Kalesi ve Oxford Zindanı olarak kullanılan bir yer var. Şu ileride belki. Orada da olabilir, orada olmayabilir. Google Maps'ten bakmam lazım. Öyle yani birazcık da eyleme bakalım sizinle. İşte benim şey ya, günlük hayattır arkadaşlar. Bir eylemden başka bir eyleme. Arkadaşlar daha demin şey diye slogan attılar. Bizler siyah beyaz Müslümanlarız diye slogan attı adamlar. <laughs> Çok komik ama çok iyi. Tonunu da çok iyi tutturmuş. Millet dans etti falan onda. Yani benim bildiğim protestolar böyle olmuyor. Bizde genelde daha hani coplu moplu oluyor. Bunlar 3-5 şey atıyor, slogan atıyor falan. Şimdi takılıyorlar orada mesela.
Değişik bir deneyimdi. Teşekkür ediyorum. Bazıları videolarda dışarıyı çek, kendini çekme dediği için şimdi değiştiriyorum kamerayı. Kendimi çekmiyorum. Az kaldı. Şurada da bunların herhalde alışveriş merkezi gibi bir yerleri burası. Anladığım kadarıyla. Şimdi zaten şu önümüzde olan yerden bir sola dönmem gerekiyor benim, yanlış anlamadıysam yolun ortasından gitmeyeyim. Aynen bakın orada, evet, kalesi orası aynen. Geldim yani. Dediğim gibi gayet küçük gelmiş. 5-6 dakika yürümeyle varıyorsunuz her yere. Keyifli. Şimdi karşıya geçeceğim. Evet, şimdi gidiyoruz dostlarım. Bakın şöyle evler bunlar. Ha, ev olmayabilir. Bunlar yok, ev ev. Tamam, evet, burası kalesi. Buraya giriş ücretli galiba. Galiba emin değilim. Oxford Kalesi'dir abi. Sadece bundan ibaret değildir diye umuyorum. <laughs> Yok. Bakın County Council. Bak kalesi değilmiş, yanlış olmasın.
Turn left onto Oxford Castle.
County Hall diyor galiba ya. Mahkeme kortları falan mı burası acaba? Çok bilemedim onu şu anda. Evet, burasıymış dostlar. Hemen şuradan bakalım. Evet, gösteriyor kalesi ve zindanları da buradaymış. Bakın size kalesi ve hapishaneleri diyor. Bakın size hemen bir genel kültür bilgisi atıyorum. Şimdi zamanında galiba İskoçlar mı ne şey yaparken, isyan çıkartırken krala karşı, yani krallık mı olsun meşrutiyet mi gelsin diye konuşulurken ülkede Oxford kraldan yana çıkmış, tamam mı? Cambridge'de isyancılardan yana çıkmış. Ve sonrasında da arkadaşlar tabii ki Oxford kral sonra ne yapmış biliyor musunuz? Kral işte isyancıları indirdiğinde, söndürdüğünde hepsini getirmiş. Burada Oxford Kalesi olarak kullanılan yere artık işte Oxford zindanları olmuş. Çünkü tüm köleler buraya gelmiş ve burada kalmış. 1980'e kadar mı ne kullanılmış burası? Fakat sonrasında artık şu an şeye dönüşmüş. Zindan. Şu an artık müzeye dönüşmüş. Şimdi bakayım ben buraya parayla mı giriyorum yoksa bomboş mu giriliyor emin değilim. Bir onu bir sorayım. Arkadaşlar burası hapishanenin bir tane kanadıymış. Bakın şurası full. Ve 150 tane tıpatıp aynı tek kişilik odalardan oluşuyormuş burası. Fakat sonrasında bakayım 1996'da 3 adamın tek odayı paylaştığı zamana kadar kapanmamış. Anca o zaman kapanmış. 3 adam ayrı odayı paylaşmaya başladığında kapanmış 1996'da. 2006'da da otel olarak şu an burası kullanılıyormuş. Otel olarak açılmış ve şu an hala otel olarak kullanılıyor. Yani otelin bahçesindeyiz. <laughs> Direkt ve yanında da tarihi kale male var otelin. Wow, nasıl bir otel abi? <laughs> Bu şekilde ve bugün hava turistler için kötü bir hava olduğu için burada çok fazla insan yok. Bu kadar olduğuna bakmayın. Normalde burası daha kalabalık oluyormuş aldığım bilgilere göre ama şu an hava biraz kapalı gördüğünüz üzere. Hani şu an daha saat 1'e geliyor ve hani 1'de normalde günlük güneşlik olurdu. Fakat işte hava kapalı olduğu için az kişi var. Bu benim işime geldi. Ben ve takipçilerim geziyoruz burayı. <laughs> Şu aileyi görüyor musunuz? Ben onlarla arkadaşlar, onları takipten ben devam ediyorum, biliyor musunuz? Ben onlarla beraber gidiyorum çünkü neden olmasın? Onlara güvendim. Bana bilgili insanlarmış gibi geldiler. Geziyoruz beraber. Arkadaşlar şu yolu izlerseniz de ta en tepeye çıkıyorsunuz. Oradan da Oxford'u görebiliyorsunuz. 2 pound ödemeniz gerekiyor gördüğünüz üzere. Bir gideyim bakayım acaba ödesem mi ödemesem mi diye düşünüyorum. Olabilir. Arkadaşlar şifreyi aldım. Şifreye bakın, bu işaret değilse de ne? Şaka mı? 2006 diyor. Benim doğum yılım bilmeyenler için. Şimdi o mount kısmına çıkacağım ve kendime şöyle bir şey aldım. Bakın. Oxford'dan kendime hatıra diye. Şimdi şu yoldan yürüyeceğiz işte. Dostlar şuraya ben bir gireyim. Abi ben giremedim. <laughs> Adamdan yardım istedim mecbur. Evet. Tamam, adam benim için açtı. Teşekkür ettim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şaka mı?
Dostlar. Bakın Oxford'dur. Tüm şehri görebiliriz buradan sizinle. Çok doğru bir şey ama ağaçlar kaleyi tam kapatıyor. Harika. En iyi manzarayı ağaçlar kapatıyor. Vay. Arkadaşlar, Oxford'a bir bakış havadan böyle. Şaka mı gerçekten? Hemen şurada ağaçların arasında Oxford Kalesi görünüyor burada. Harika bir yermiş. Bayıldım. Çok iyi gözüküyor her şey. Tepeden böyle her şeyi görüyorsunuz. Hemen bakalım, size de göstereyim. Bakın, kale hemen şurada kalıyor. Harika. Hemen şurada bir tane yer altına buraya temiz su sağlayan büyük bir yermiş burası. Su seviyesine kadar iniyor. Yaklaşık 50, aynen 54 metre, 54 metre seviyesinde mi ne aşağı iniyorsunuz. Bu seviyeleri biraz salladım çünkü bunların metre şeyiyle bizimki yanlış söylemiş olabilirim yani eşleştirememiş olabilirim. Orayı çok şey yapmayın ama harika değil mi? Harika değil mi? Biraz yere bakın.